NBA tarihindeki en dominant ikilileri düşündüğümüzde aklımıza Jordan Pippen, LeBron Wade, Stockton Malone ve tabii ki Kobe ve Shaq geliyor. Bu ikonik duonun oluşturduğu Lakers takımı tarihin three-peat yapan sayılı takımlarından. Hatta o kadar düşük şanslı bir olay ki bu, milenyumdan sonra tek three-peat yapan takım Kobe ve Shaq'li 2000-2002 Lakers takımı. Anlayabileceğimiz üzere kortta harika işler yaratıyorlardı. Peki ya kort dışı? Kobe ve Shaq neden 2004 senesinin ilerisine aynı takımda gidemediler? Birbirlerinden yumruk kavgasına dönüşecek kadar neden nefret ediyorlardı ve neden kavga ettiler? Hadi başlayalım. Hikayeye her şeyin başından 1996 senesinden başlayalım. Charlotte Hornets, Kobe Bryant adlı bir lise oyuncusunu kolej liginde oynamasından önce draft etme kararı verdi. Kobe 13. sıradan seçildi ve esasında hemen Lakers tarafından Vlade Divac karşılığında takaslandı. Lakers o parlak Magic Johnson dönemlerinden sonra tekrardan eski hızına dönmeli ve neden Amerika spor tarihinin en iyi franchise'larından biri olduğunu kanıtlamalıydı. Bunun yaşanması için yapılan ilk hamle ise daha yeni şampiyonu kaybetmiş olan ve kazanmaya aç free agent ligin süperstarı Shaquille O'Neal'dı. Bu arada hatırlatmadan geçmeyeyim, Kobe NBA tarihinde liseden seçilen ilk oyuncudur. Lower Merion'dan çıkma Kobe olağan dışı bir atletti. Çocukluğunda İtalya'da büyüdüğünden dolayı her zaman sahadaki tek siyahi oymuş. Ve Birleşik Devletlere geri dönmesiyle yaşadığı beklentiler ve eziklik psikolojisi onu yepyeni bir çalışma etiğine yönlendirmişti. Yapılan bir röportajda Kobe, "Ülkeme geri döndüğümde bu çocuklar değirmen, 360, her türlü smaçları basabiliyorlardı. Ben ise sadece smaç basabildiğim için memnundum. Bu bana kesinlikle bir kültür şoku yaşattırdı. Yalan yok," dedi. Sonrasında Azimi onu lige getirdi. Evet, sonrasında NBA'deki büyüme hikayesini siz de biliyorsunuz. Ama bu başka videonun konusu. Bugün konuşacağım konu hem biraz erken Lakers kariyerini hem de Shaq ile olan ilişkileri hakkında olacak. Yeni seçilen çaylak Kobe ve ligin süperstarı Shaq oyun olarak birbirlerine alışmaya çalışırken herkesin unuttuğu bir şey vardı aslında. Bu ikili çoktan tanışmışlardı. 94 playofflarında Magic ve Pacers serisinde Kobe rol modeli olarak gördüğü Penny Hardaway için taraftarların arasındaydı. Maç çıkışı Hardaway ile fotoğraf çektirmek isteyen Kobe, oyuncu tarafından geri çevrilmesinin ardından Shaq sıradaki gelen isimdi. O ise teklifini geri çevirmedi ve fotoğrafı çekildi. Hatta ve hatta birkaç dakika sohbet bile etti.
Bu Kobe için Penny hareketinden sonra çok büyük bir moraldi ve kuşkusuz 96 senesinde birleştiklerinde abi kardeş ilişkisine sahip olmaları sorgulanmamalı. Shaq Kobe'yi çalışma kamplarından önce yemeğe çıkarır, birlikte dolaşır ve güzel zaman geçirirlerdi. Fakat esasında bu ikilinin ters kişilikleri her şeyi mahvedecekti. Kobe harika bir çaylak sezonu geçirmedi. 7.5 sayı ve 1.3 asist ortalaması yakalarken takım arkadaşları ilk senesinde bu özgüvenin kibirlilik olduğunu düşünürken diğer tarafta 26 sayı ortalamasıyla ligin en büyük ofansif tehditlerinden biriyken hep Kobe'ye saygı gösterdi ve çocuğa inandı. Ertesindeki sene ise hem Kobe hem Shaq All-Star'dı ve takımlarını Batı Konferans finaline çıkarmışlardı. Bu noktada Kobe 19, Shaq ise 25'ti ve geleceği çok parlak genç bir takıma şahitlik ediyorduk. Hepimiz Kobe'nin inanılmaz iş etiği hakkında çılgın hikayeler duyduk. Sabah 5'te kalkıp aralıksız 8 saat çalışması bunlardan biri. Kobe'yi özel kılan şey ise oyuna kendini adayışı ve en iyisi olma isteği. 97'deki Utah Batı Final serisinde ise belki de kariyerinin en düşük noktasıdır. Belki de en yükseğidir. Sonuçta öğrendiği en önemli dersler bunlardı. Fakat Shaq'in aklında farklı planlar vardı. Çünkü medyanın ana odağı oydu. Ve artık kişisel ödüller onun için yeterli olmayacak, en yüksek ödül olan şampiyonluğu hedefleyecekti. Bu türlü olayların ardındansa Shaq her zaman Kobe'nin yanındaydı. Fakat arada bazı sıkıntılar olmuyor da değildi. Hatta bir keresinde antrenmanda belirli sebeplerden dolayı Shaq ve Kobe arasında kavga çıktı. Böyle yumrukların atılmaya çalışıldığı ciddi bir kavga ama bu takım arkadaşları tarafından ayrıldı iyi ki. Bundan sonrasında ise Shaq, Kobe'ye bu davranışlarından, özgüveninden her zamankinden daha fazla saygı göstermeye başladı. 1999 sezonunda bu ateşlenmeler daha da fazlalaşmaya başladı. Dediğim gibi Shaq, Kobe'yi oyuncu olarak çok takdir ediyordu. Ama diğer taraftan da takımın en iyisi olmaya çalışan kişi de yine o takdir ettiği kişiydi. Kobe'nin forma satışları ondan daha fazla olmaya başladığında ise durum çok kötü olmaya başlamıştı. Bu yüzden yolları hep ters düşüyor, basketbol kimyaları dışında hiçbir şeyi birlikte elde edemiyorlardı. Bu sorunların devam etmesi ve başarıyı bir yüzükle tamamlayamamaları başlarına bir kazananı getirdi. 2000'de Lakers'a gelene kadar 6 şampiyonu olan Phil Jackson artık kadronun başındaydı. Ve her zaman en yukarıda olan koç gene en yukarıda olmak istiyordu. Bu arada Phil Jackson'ın adını ilk defa duyuyorsanız The Last Dance belgeselini izlemenizi öneririm. Bütün şampiyonluk hikayelerinde olan o anahtar rolünü anlatıyor ve kaçırmak istemezsiniz bence. O yüzden izlemenizi kesinlikle öneririm. Göz önünde bulundurduğumuzda böyle bir birliktelik jenerasyonda bir gelir. Ligin en iyi koçu ve ligin en dominant kısa uzun ikilisi.
Bayağı şans, öyle değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Lakers'la ilk sezonunda 67 galibiyet alan Phil Jackson adını tekrardan zirveye yazdırmış ve istikrarın devam etmesi gerektiğini söylemişti. Fakat eğer iyi bir oyuncuysanız iyi bir egoya da sahipsiniz demektir. Yani en azından geçmişte öyleydi. Sizce böyle olan oyuncular kimler? Yorumları yazabilirsiniz. Takımın hücum yaratıcısı olmanız da bu egoyu sağlar yani. Yani eminim öyledir. Öyle de oluyordur yani. İki oyuncu da aç ve sadece o şampiyonluğu görmek istiyorlar. Yeni koçlarına güvenmeli ve amaçlarına ulaşmalılar ki esasında olacaklar da onlar. 2000'de NBA şampiyonu oluyorlar. Shaq 29.7 sayı, 13.6 rebound ortalaması ile sezon MVP'si olarak kariyerinin en iyi sezonunu geçirdi. Kazanırken her şey güllük gülistanlık. Peki ya baskı kendini göstermeye başladığında ne olacak? 2000 off-season'ında Kobe Reis'im her zamanki gibi çalışmalarını yaparken Shaq'in gym'e kilo alarak ve şeklinde olmayarak geldiğini gördü. Ve bu Kobe'yi çok sinirlendirdi. 2001 sezonuna geldiğimizde ise bu azimsizlikleri fark eden Phil Jackson topu daha çok Kobe'ye kullandırtmaya başlıyor. Ve Shaq ise bunun çok saygısız bir davranış olduğunu, beni yeterince takdir ettiklerini düşünmüyorum diyerek drama ateşini biraz daha arttırmaya başladı. Özellikle geçen seneye göre daha az alınan galibiyetler Shaq'i daha da kızdırıyor ve Lakers'tan takas talep ediyor. Bunları duyduğumuzda cidden inanılmaz geliyor. Bunlar eğer günümüzde yapılsaydı büyük ihtimalle Twitter bunların üzerinde çok fazla kalırdı. Fakat tahmin edebileceğimiz üzere talep kabul edilmedi. Ve bu sıkıntılı sezonu yine bir yüzükle kapattılar. Kobe seneyi 28 sayı ortalamasıyla kapatarak bu ligde benim de lafım çok uzun seneler duyulacak dedi. Shaq ise o finaller serisinde 33 sayı ortalaması yakaladı. Ve finaller MVP'si oydu. Ertesini getirecek sene gene bu dramalara rağmen bir şampiyonluk daha kazanan Lakers, Michael Jordan'ın Bulls'undan sonra three-peat yapan yeni isimlerdi. Ki günümüze kadar gelen son isimler de onlar. Videomuzun asıl drama parçası olan bölüm ise burası. 2003 senesi three-peat yapmış olan bir takım için aşırı kötü başladı. Shaq sezonun başında kadroda yoktu çünkü sakatlığı sebebiyle yapması gereken bir ameliyatı geciktirdi. Neden geciktirdi sorusu tartışılır ama laf geçirmek istediği birileri olduğu kesin. Kendisine sorulduğunda ise ben mesai bölümümde sakatlandım. İyileşmemi de mesaimde yapacağım demişti. Takım 2003 sezonuna 11'e 29 başladı ve o sene konferans finali bile göremedi. O sezon kim şampiyon oldu diye merak ediyorsanız eğer Spurs New Jersey Nets'i 6 maçlık bir seride mağlup etti ve David Robinson son şampiyonluğuna ulaştı. Yani bu da demek oluyor ki Lakers'ın istikrarsızlığı yeni genç bir Spurs takımını yarattı. Ertesi offseason Shaq, Gary Payton ve Karl Malone'un Lakers'a gelmesine yardımcı oldu. Bu oyuncuların birleşmesi de belki de tarihin ilk dörtlü süper takımını oluşturdu. Sezonlarına 21'e 3 başladılar. Ve bu performansları taraftarların gözünde onları tarihte kurulmuş en iyi takım statüsüne getirdi.
Fakat tam da bu dönem Kobe ve Shaq'in arasının en kötü olduğu dönemdi. Shaq, Kobe'nin onun spot ışıklarını çalmasından mutsuzdu ve elinden hiçbir şey gelmiyordu. Kobe sonunda lige geldiğinden beri istediği o oyuncu olmuş ve kariyerinin en iyi sezonlarından birini geçiriyordu. Diğer tarafta Phil Jackson'ın takımda olan negatif enerjinin takıma verebileceği kötü performanslar için Shaq ile saçma şeyler söylediği için savunarak tartışıyordu. Sezon inişli çıkışlıydı ama dördüncü yüzüklerini kazanmak için özgüvenlilerdi. 2004 playoff'una girerken Batı'da ikinci sıradalardı ve esasında NBA finaline çıktılar. Lakers'ın süper takımı Mehmet Okur'un da dahil olduğu Detroit Pistons takımına karşıydı. Ve favori kesinlikle onlardı. Domine olmaya çalışmalarına rağmen seriyi Pistons 5 maçta kazandı. Seride Kobe'nin 11 sayı attığı bir maç bile vardı ama bu oyuncuların büyüklükleri sorgulanamaz bile. Hayal kırıklıklarının yaşanmasının ertesi off-season her şey daha da fazla karışacaktı. Kobe Phil Jackson'ı o kadar da çok sevmezdi. Shaq ise aksine çok severdi. Lakers'ın koç ile tekrardan anlaşmayacakları dedikodularının çıkmasının ardından ise Shaq, Kobe'yi tatmin etmeye çalışıyorlar. Benim artık burada bir yerim olmayacak diyerek takımdan takas edilmek istedi. Bu noktada organizasyon ya Kobe ya Shaq'i seçecekti. Shaq Miami'ye Lamar Odom ve Caron Butler karşılığında takaslandı. Kobe ise Shaq'in takımdan ayrılmasıyla Lakers'la tekrar anlaştı. Bu olaylar biraz daha basketbol altında yaşanan gerginliklerdi. Tam olarak aralarını açan olay da bu değildi aslında. Bir sene öncesine gidelim. Bilenimiz vardır, bilmeyenimiz vardır. Kobe Bryant 2003 yazında cinsel istismar suçuyla cezalandırıldı. Bu hususun kendi kendine çok kötü bir şey olmasının yanı sıra tabii ki de takımı da etkileyecekti. Hatta ve hatta bu husus Kobe ve Shaq'in arasındaki son bağı kesen olay oldu. Sebebi ise bir röportaj sonrasında Kobe Shaq için onun yaptıklarını yapmalıydım. Kadına parasını ödeyip susturmalıydım. Ama ben onun olmadığı gibi kadınlara saygı duyuyorum gibi ifadelerde bulundu. Hatta sonrasında Shaq için böyle durumlarda 1 milyon dolardan fazla para harcadığını söyleyebilirim demiş. Tabi bunları duyan Shaq sezonun ilk antrenmanında Kobe'yi öldürmeye kadar beklemiş. Sonrasında iyi ki bu kavga tekrardan bozulmuş ve az önce anlattığım 2004 sezonu yaşanmış. Cidden tarihin en iyi oyuncularının böyle bir dalaş içerisinde olması çok üzücü hem de çok ilginç. Sonrasında ise aralarındaki bu kavga bitti ve ikisi de Kobe'nin ölümüne kadar yakın arkadaşlardı. Huzur içinde uyu Kobe. Her neyse bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle daha çok videolar için videoyu beğenebilir, yeniyseniz de kanala abone olabilirsiniz. Videonun burasına kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.